Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gezeceğiz. Huu! Arkadaşlar burası orman gibi bir yer. Böyle. Ben ilerledikçe çekmeye devam edeceğim. Böyle. Arkadaşlar burası böyle. Şurada değişik değişik çiçekler de var. Çok değişik bir yer. Yani arkadaşlar buradan şimdi çıkacağız. Yoldan. Göstereyim.
İyi Ali. <laughs> Harika.
Böyle. Arkadaşlar şimdi ben biraz daha ileride çiçek çekeceğim. Arkadaşlar şimdi ben biraz ilerleyip geliyorum. Arkadaşlar burada çok güzel şelale var.
Ha, derenin yanına kadar gidebiliyorsun Ela.
Gidebiliyor muyum?
Aha öyle gidebiliyorsun.
İyi bir dur.
Arkadaşlar şimdi buradan atacağım. Hı.
Tam burada fazla bir şey yok. Ben şöyle tutuyorum. Geliyor musun?
Şöyle arkadaşlar şelale gördüğünüz gibi uzaktan göstermiştim zaten. Ar- arkadaşlar gördüğünüz şelalenin üstündeyiz şimdi. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar burası şelalenin üst tarafı yani tam yakın bize şurada. Bayağı iyi. Ar- arkadaşlar tam köprü burada. Baba dur. Tam köprü burada. Böyle.
Şey olmuş. İnerken kayar mı bunlar?
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi koşu yolu gibi bir yer burası.
Ya ama dur, annemleri kaybedeceğiz.
Ben hemen şuranın fotoğrafını çekmek istiyorum. Sonra geleceğim. Arkadaşlar şimdi koşu yolunu çekeceğim. Çektim. Şimdi ben ilerleyip tekrar geleceğim.
Çelikten yapılmış bir şey olmaz diyor da.
Şurayı çekeceğim arkadaşlar.
Bizi de al.
Burayı da çekeyim.
Resmi bedavaya getirelim.
Köprüyü de çekeyim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar böyle.
Ela.
Arkadaşlar şuradan fotoğraf çektim.
Nereden ineceğiz?
Buradan da fotoğraf çektim. Fotoğraf çekerken zaten size de göstermiş oluyorum arkadaşlar videoda. Yürüyorum. Arkadaşlar şunların sesine bakın.
Oha ya bak böyle gidiyor, dönüyor, böyle çıkıyor. Gel gel. Oo denizi çekeriz Ela. Baksana.
Şurada köprü var, deniz var. Şöyle çekeceğim. Yürüyoruz, yürüyoruz, bitmiyor. Çok uzun park. Şöyle göstereyim. Hiç tam ben de bilmiyorum da galiba göründü. Arkadaşlar böyle bir yer. Burada da bir tane ağaç var sadece.
Şöyle.
Arkadaşlar şuradaki kule gibi yer görüyor musunuz bilmiyorum. Orada e, oyun alanları var. İsterseniz gidebilirsiniz ama paralı arkadaşlar oralar. Yani gelirseniz oraya da gitmeyi unutmayın. Ayrıca burası e, Üsküd, Üsküdar e, Ulusal Parkı. Millet Bahçesi yani diyeyim ben size. Öyle. Gelmek isterseniz gelin. Arkadaşlar burası da denizin yakını. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İlk vlogumun da sonuna geldik. Bir dahaki vlog veya oyun videosunda görüşmek üzere. Bay bay.